Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesinde sınırlı sayıda öğrencinin katılımıyla ve sosyal mesafe kurallarına uygun olarak mesleki yemin töreni gerçekleştirildi.
Hastamın sağlığı baş kaygım olacaktır.
Törene katılan Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, mezun olan öğrencilere tavsiyelerde bulundu.
Dönem dönem insanlar çıktıkları noktalarda zamanla birlikte birçok şartlarda kendilerini farklı noktalara konumlandırabilirler. Sakın ha hiçbir dönem üstünlükleri kendinizde görmeyin. Üstünlükler bu memleketin, milletin topraklarında Çanakkale'de, Sarıkamış'ta şehitlik veren o atalarımızda ve dedelerimizdedir. Bu doğrultuda şehit hekimlerimize Allah'tan rahmet dileyerek sizlerin de işinizi aşkla yapan ve bu aşk noktasında da her zaman bir dönüm e, mihenk taşları olan e, insanlar olmanızı diliyorum.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Serdar Göktaş da pandemi sürecinde okulların kapanmasına rağmen evlerine dönmeyen son sınıf öğrencilerine teşekkür etti.
Pandemi başlangıcında eğitim öğretime online olarak devam edilmesine rağmen gönüllü olarak bizlerle fakültemizde kalan ve bu mücadelede yerlerini alan yirmi altı intern arkadaşımıza da ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Milletimize, memleketimize ve tüm insanlığa faydalı bireyler, bilgili, erdemli hekimler olarak yaşamınızı sürdürmenizi diliyorum.